Selamlar dostlar, iPhone on dört Pro serileriyle hayatımıza giren dinamik ada seçeneklerini artık Xiaomi ve Poco telefonlarda kullanmamız mümkün. Peki ya bu dinamik ada seçeneğini nasıl kullanacağız? Hadi gelin hep beraber yakından bir bakalım. Öncelikle benim elimde bulunan cihaz Redmi Note on bir Pro dostlarım. Ancak Xiaomi'nin çoğu cihazında ve Poco'nun çoğu cihazında bu uygulama çalışıyor dostlarım. Şimdi ilk önce yapmamız gereken Play Store uygulamasına girip M T Z Tester uygulamasını indirmemiz dostlarım. Bu M T Z Tester uygulamasını indirdikten sonra açıklamalar kısmında size verdiğim linkten bir dosya indirmeniz gerekiyor dostlar. Bu dosyayı da hemen size göstereyim. Buradan tıkladığımız zaman linkimize size direkt bu ekran gelecek dostlarım. İndir dedikten sonra sizlere bu dosyanın kullanılamayacağını söyleyecek dostlarım. Birazcık bekliyorsunuz ve altta uyarıyı verecek. O uyarıyı verdikten sonra yapmamız gereken olay şu sağ tarafta bulunan üç tane noktaya tıklayıp indir seçeneğine basmamız dostlarım. İndir seçeneğine bastıktan sonra yukarıdan aşağı doğru çektiğinizde zaten şurada indirme işleminin başladığını göreceksiniz dostlarım. İndirme işlemi bittikten sonra yüklediğimiz programa gelip temamızı kuracağız dostlarım. Ve buradaki şu yazıya tıklıyoruz dostlar bir kere. Buraya tıkladıktan sonra az önce indirdiğimiz dosyayı bizim bulmamızı istiyor. Burada zaten görünüyor. Bastığımız zaman hemen temayı uyguluyorum dedi dostlar. Temayı uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi başarıyla uygulandı yazısı geldi ve temamız uygulandı dostlarım. Şimdi çıkıyoruz ve ana ekranımıza dönmemiz gerekiyor. Ana ekrana döner dönmez zaten yukarıda gördüğünüz gibi gösterdi. Ancak buradaki gördüğünüz şekli ekran kaydedici olarak gösteremedim ben sizlere. Çünkü telefonun ekranı kilitlediğimiz zaman ekran kaydedicimiz devre dışı kalıyor. Evet, şimdi telefonumdan bir müzik açacağım dostlarım. Herhangi bir uygulamada açabilirsiniz. Telefonunuzun kendi uygulaması olur, Spotify'dan olur veya YouTube Müzik'ten olur. Ben şu anda YouTube Müzik'ten açtım. Ekranda görüyorsunuz. Şimdi cihazı kilitledim, tekrardan açtım. Gördüğünüz gibi dinamik ada seçeneğimiz aktif dostlarım. Hatta şuradan dinamik ada seçeneğini bir kere tıkladığınız zaman da bu şekilde büyütüyoruz dostlar. Ayrıca bu dinamik ada seçeneğini yol tariflerinde falan da kullanabiliyoruz. Aynı iPhone'da olduğu gibi mesela haritalardan herhangi bir yeri açalım. Bir yere gitmek isteyelim. Mesela nereye gidelim? Buradan Beyazıt'a gitmek istiyoruz diyelim. Yol tarifi ver diyorum şu anda. Ekranı siz görmüyorsunuz ama zaten bizim için önemli olan kısım dinamik ada kısmı. Ekranı bir kere kapattım ve tekrardan tıkladığımda gördüğünüz gibi yukarı kısımda dinamik ada kısmı geldi ve haritalar kısmını bizi işaretledi. Tıkladığımız zaman da bu şekilde haritalar kısmını bizlere gösteriyor dostlar. Peki ya WhatsApp'tan bir bildirim gelirse dinamik adada herhangi bir bildirim geliyor mu? Hemen gelin onu da bir test edelim. Şimdi hemen diğer telefonumdan bir mesaj yollayacağım telefonuma. Şu anda mesajımı gönderdim.
Dinamik ada kısmına hemen mesajım düşecektir dostlarım. Hemen bir bakıyorum. Evet, dinamik ada kısmına şimdi mesajım düştü. Birazcık geç geldi ama dinamik ada kısmında mesajım geldi dostlarım. Şimdi bunları yaparken birkaç tane ayar var ve bu ayarları nasıl yapacağınızı sizlere ekran kaydını açarak göstermek istiyorum dostlarım. Çünkü ilk başta bu programı kurduğunuz zaman hemen o dinamik ada aktif olmuyor. Onları aktif etmeniz gerekiyor. Öncelikle temalar kısmına geliyoruz dostlar. Temalar kısmına geldiğim zaman şu sağ altta bulunan adam işaretine tıklıyoruz ve şu aşağıda bulunan temayı kişiselleştir kısmına basıyoruz dostlar. Buna bastığımız zaman kilit ekranı stilini kısmına tıklıyoruz ve burada klasik tema işaretli zaten gördüğünüz gibi. Hemen aşağıda bulunan kişiselleştir kısmına tıklıyoruz dostlarım. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Çince yazılar geliyor. Buradaki önemli olan nokta şu en baştaki tik işaretli olması gerekiyor. Onun hemen altındakine tıkladığımız zaman bu aşağıdaki ikinci seçenek işaretli olması gerekiyor. Onu da yaptıktan sonra eğer kameranız ortadaysa şuraya tıklayıp eksi on beş yazmanız gerekiyor. Bunun altındakine de tıklayıp eksi on beş yazmanız gerekiyor. Bu ikisi dinamik adanızın sağa veya sola veya ortaya, yukarıya, aşağıya konumlamanızla alakalı. Buradan bu ayarları yapabiliyorsunuz dostlar. Burada gördüğünüz diğer ayarlarda dinamik adanın büyüklüğüyle ilgili ayarlar arkadaşlar. Bunları da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca diğer ayarlara da şöyle göz atmak isterseniz başka bir telefondan Google Lens'i kullanarak burada ne yazdığını çevirerek sizler de bu temayı daha çok özelleştirebilirsiniz dostlar. Evet, dinamik adayı kurmak bu kadar kolaydı dostlarım. Tabii ki yeni gelecek yazılım destekleriyle, yeni programlarla, yeni temalarla daha güzel şekilde kullanılabilecektir. Apple yine bir öncülük yaptı ve Android cihazlarda peşinden gelmeye başladı. Bu dinamik ada konusunda olsun, diğer konularda olsun. Tabii ki şu anda sadece Xiaomi cihazlarda bunları yapmak mümkün. Ancak ilerleyen zamanlarda bütün Android'lerde bunları yapmak mümkün olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.